Avusturya'nın sakin, huzurlu bir kasabasında, Amstetten'de, herkesin birbirini tanıdığı sıradan hayatların yaşandığı bir yerdi burası. Ama kimse, kimsenin evinin alt katında bir zindan olduğunu bilmiyordu. Kimse genç bir kızın 24 yıl boyunca orada tutsak kaldığını hayal bile edemezdi. Elisabeth Fritzl henüz 18 yaşındaydı. Hayat dolu hayalleri olan bir genç kız. Ama babası Josef Fritzl onun kaderini karanlık bir labirente çevirecekti. 1984 yılında bir gün ortadan kayboldu Elisabeth. Ailesi polise başvurdu. Annesi perişandı. Ama Josef, o oldukça sakindi. Çünkü ne olduğunu en iyi o biliyordu. Elisabeth babasının elleriyle inşa ettiği yeraltı sığınağına kilitlenmişti. Kapı ardına kadar kilitliydi. Penceresi yoktu. Saat yoktu. Gün ışığı yoktu. Sadece Josef vardı. Ve karanlık. Haftalar, aylar, yıllar geçti. Ve o, orada babasının istismarına, korkusuna ve yalnızlığına mahkum edildi. Zamanla Elisabeth babasından tam 7 çocuk doğurdu. Üçü zindanda büyüdü. Küçücük bir televizyon, paslı bir lavabo ve beton duvarlar arasında çocukluklarını yaşadılar. Ne oyun vardı, ne dış dünya. Sadece tavanın arkasından gelen ayak sesleri, Josef'in kapıyı açıp yine geleceği anı haber verirdi. 2008 yılında çocuklardan biri hastalandı. Küçük Kerstin'in durumu ağırdı. Josef onu dışarı götürmek zorunda kaldı. Ama hastane bu duruma şüpheyle yaklaştı. Soruşturmalar başladı ve Josef'in yıllardır sakladığı korkunç gerçek sonunda ortaya çıktı. Polis yer altındaki gizli kapıyı buldu ve o kapı açıldığında karanlık bir çağ sona erdi. Elisabeth ve çocukları özgür kaldılar. 24 yıl sonra ilk defa gökyüzünü gördü Elisabeth. Gözyaşları süzülürken sadece kendisi için değil, çocukları için de ağlıyordu. Babası tutuklandı. Mahkeme tarafından ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ama hiçbir ceza o geçen yılları geri getirmeye yetmeyecekti. Elisabeth sadece bir mağdur değil, bir anne, bir savaşçı, bir hayatta kalan. Zindanda bile çocuklarına umut olmayı başaran bir kahraman. Onun hikayesi sadece korkunç bir suçun değil, insan ruhunun karanlıkta bile nasıl ışıldayabileceğinin kanıtıydı.